Kanka şu melun dokunuşun şeyi de gelirse bana. Oğlum gümüş gümüş çok şey zarını harcama. Zar bırakmamış kendine şöyle.
Bir zarım var ya. Senin kaç zarın var?
Dört.
Sana demek ki güzel bir şey gelmiş. Bakayım. Melun gayet güzel işte.
İşte <laughs> bunun devamında bu da şey gibi olur mu reis? Neydi onun adı? Syndra.
Kiralar, katil, nitelik.
Syndra'da da bununla başlamıştım.
B C'de item de yok.
B C Compleurs mü? Aynen kardeşim, soran olmuş.
Hmm.
Hmm, evet.
Can cana gittim. Ya kahraman ne yapıyorum tek başına?
Hmm. Bunun flash'ı yok.
Çek beni. Şu an alabilir misin ya?
Alamadım ama sıçrattım onu.
Sal beni.
Tam köşeden doğarım Umut. Alan bir kere daha daralmadan kaç saniye var? Oo. Oha oha öldüm lan sen sanki.
Öldüm. Bu word olmadı sanki ya.
Hiç word olmadı. Tamam şimdi word oldu.
Vur.
Vur ulan vur ulan vur vur.
Ölmedim lan.
<laughs> W E bir şeyler. Abi genel donör ya. Şu an fazladan bir eklenti için şampiyon canı feda edilir. O ne kanka? Gidelim.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu da gidelim.
Ben nasıl ölmedim lan orada?
Belki,
Aspinden ölmedim ha.
belki o kollar vurdu diye ölmemişsindir. Şimdi bu ne olacak kanka? Bir şampiyon feda edilir fazladan eklenti için. Nasıl olacak şimdi? Fedakarlık.
Kürdür sonra bir ilave gümüş ekle.
Oo kanka gümüş mü altın mı? yedi tur sonra biraz priz, prizmatik diyor. Umut bence gümüş ya. Ay altın.
Altın mantıklı ya.
Altın altını alak ya.
Değil mi?
Aynen.
Firavun'u almak lazım gerek ya. Merkür.
O Nunu yüzde şeyini
Prizmatik. Oğlum gerçi onu zaten canını fırlayacak ki. Eno?
kanka gidip oradaki canı almasaydım var ya malamat olmuştuk.
Aa ölmedi. Aha. Eno can can. Çok iyisin.
Rahat rahat. Rahat rahat. Oğlum yüzde yetmiş beş Nunu'ya Word.
Ben
Keşke biz yok ya, bize Word olur muydu bilmiyorum.
bizim can çalmamız o kadar yok ki Kirvan. Efendim baba. Gideceğim.
Nereye gönderiyor? Oğlum o prizmatik seçenleri acil elemeleri lazım reis.
Ne baba? Tamam tamam.
Şimdi ben senin çıkardığını mı ısıracağım şimdi? Ne yapacağım?
Benim çıkardığımı ısırıp stack kasabilirsin Kirvan.
Allah Allah, öyle mi yapsak?
Zaten sonra çiçek çıkıyor ya.
Ee,
Çiçekten yine ste e, ultini de sıfırlarsın.
ulti. Şu diye bir kesek direkt ya. Abi çiçeği koruyalım.
Canı al, canı al, canı al.
Tamam.
Ultin, ulti stack'e. Bırak, bırak adamı kalırsın siktir et.
Tamam.
Bak.
Bana sal. Biraz canını azaltak şu. Oğlum bu ne yapıyor ya? Hele vur buna biraz.
Ya.
Isıramadım.
Isırdım, W bastı it oldu. <laughs>
Oğlum ruhunu ısırsaydın ya.
Harbi ruhunu ısırsaydım. Ben niye dolandım? Aa iki yük oldu. Nasıl oldu? Neyse bana ne abi, olduysa oldu. Ben karışmam abicim. Çekerim çelik yüreğimi.
Bir de örs alalım.
Bana ilk başlarda örs almak hiç mantıklı gelmiyor. Oğlum bu ikisi niye prizmatik almış? Neye güvenerek prizmatik almışlar bunlar? Şu Malzahar'a bir Q atmamız lazım önce ama ya. Oh.
Eno?
Sen ne yaptın oğlum? Neredesin sen?
iki ve bir atıyordum. Malzahar'ı kesiyordum.
Sebep? Oğlum bu bana ulti attı. Canı aldım. Ca- Vur misklik reis. <laughs> Vur artık. O canı aldı. Ultisi döner onun. Sen niye kahramanlık yapıyorsun oğlum?
Kahramanlık yapmadım. Sen gelmedin.
Bir bak ben neredeyim. Aa geldi bana. <laughs>
Ne geldi lan?
Artık gelsin A P'ler, gelsin A P'ler. Sadece skill atacağım, başka hiçbir şey yok.
Ben o ölümcül tempo ile yenilmez mi?
Tempo yenilmez oğlum.
Seviye mi ya?
Seviye seviye. Seviye daha iyi. Ne kadar fazla seviye o kadar. on dört level oldum bir anda reis. Vayne'de şey var. Çift silah. O o o. <laughs> Oh. Vayne'e bir tane vursan ulti atabiliyorum. Oğlum Vayne her şeyi aldı.
Ya kanka. Adamlara gidince ne güzel şeyler gidiyor ya.
Abi Vayne oynuyor adam. Uzaktan vuruyor. Adama çifte silah mı gelmemiş, orak mı gelmemiş, prizmatik mi gelmeyecek. Resmen şey kanka, bir ketçap mayonezi eksik çocuğun. Bu ne oğlum, kadim mi var bunlarda? Ha, benim için gösteriyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Nunu? Sıkıntılı herif ya. Evet. Artık bir eklenti ver ya. Şapka çıkar. Katliam vakti. <laughs> Umut tam videoluk olacak. İzle kardeşim. Dur şunu da alayım. Senden gelen hasarı bana yönlendirsin de ölme artık kardeşim, ölme. Dur kardeşim geçme.
Oğlum senin yükün bir gözüküyor.
Fullledim yine. <laughs> Yok kanka şu an kaç? yüz seksen dört yüküm var. Oh ne vurdu lan bana? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan?
Anlamadım. Ambessa beni tekledi kanka. Oha, Ambessa'nın itemlere bak. Tek attı bana kanka. Bak, beş buçuk K canım var, tek yedim.
Kanka ve adam da prizmatini almamış.
Hmm.
Umut sen kağıt gibi eriyorsun.
Ben anlamadım niye o kadar çabuk eriyorum.
Hayır bir de şey de aldım kanka, şövalye de aldım senin için. E sende şey de vardı. Hemen döneceğiz de vardı. Nasıl öldün oğlum sen hemen?
<laughs> Anlamadım.
Bu ikisi de şey almış.
Kainata kucak aç.
Full H P oldu.
Gözlerini kamaştıracağım. Korumak için.
Reis valla flash atmayacaktım ama olur yok gibiydi.
Oğlum ben bunu unutuyorum ya.
Yani flash atmak istemedim ama olur yok gibiydi. Ne oldu oğlum, ben ikisini de kesmişim. <laughs>
Kaç kere kesiyorsun kilo?
Ne bileyim. Ne bileyim abi. Oğlum şu üç yük başka şampiyona gelecekti. Cho'Gath nedir ya? Bu arada para verirse Rabadon alacağım kanka. altı yüz altmış yedi A P'm var. Abra fucking kadabra. Nunu son turu kanka.
Arman. Lan!
Git yukarıdaki cana.
Oğlum kaç kere ulti atacak bu?
Reisim dokuz yüz A P'yim.
Çok iyi. Oğlum armorla zır şeyin de direncin de benden fazla.
Oha o ne? Yetenek hızım niye iki yüz on?
Oğlum her şeyin çok fazla.
Kanka ben niye böyleyim?
Anlamadım.
Abi o zaman direkt Rabadon, direkt Rabadon nerede? bin iki yüz A P. Sattım bunu, bir de rastgele tank aldım. Çivili mi alsam reis ya? Ya da buzdoğan eldiveni aldım ya.
Dear Cry. Bunları alırız herhalde ya.
Yani ben büyük dürbünlü silah gelmiş. Oha! Graves'e bak! İki tane Q attım sadece.
Can nerede?
Umut ben gelemiyorum.
Ben ben bunları kestim ki.
Geldim. Azıcık sabret.
Can yenilemek için bastım ki ben.
Kanka ben.
Sağlam can yeniledi bu arada.
Kanka iki yüz yirmi. Oğlum bu ne? <laughs> Bu ne? Benim çarda oldu. <laughs> Kanka bin üç yüz bin üç yüz A P.
Sende ne var ki oğlum? Oha, karanlık lütftan yüz altmış yedi.
Hepsini aldım.
Oğlum bunlar nedir öyle sende?
Kanka hep bunlar geliyor bana. Bayılıyorum bunlara ya. Yemin <laughs> ediyorum. Kanka bu, bu üçü gelince var ya direkt winliyorsun oğlum.
Acayip acayip şeyler geldi.
Ama inşallah biz winleyebiliriz. Ya sana da güzel geldi oğlum. Sen, öl sen ölmemen bana yetiyor ki. Sen ölmesen yeter bana.
Kanka şunla kurtarıyorum ya. Eksik canlının yüzde kırk kadarını şey yapıyorsun ya.
Oğlum ben de sana şey aldım. Aa bunu aldım. Benim kardeşime dokunmasınlar.
Evet, kanka, itemi alsam ya.
Abi Vayne var yine ya. Kanka Vayne'e ne gelmiş gözünü seveyim. Step dansı gelmiş ya. Kara kalkan gelmiş kanka. E, kazan oyunu. Kazan oynamayak.
Vayne vurdukça hareket hızı kazanacak kanka. Yukarıdaki canı aldım. Geldim. Ölme. Kanka. Vayne direkt bendeydi. Keşke onu az önce bassaydın reis.
Kanka görmedim ki seni. Oha!
Görmedi mi?
Aha.
Aha. Oo ben bir yere gittim.
Hello bu, bu Vayne nedir böyle? Oğlum ne bu?
<laughs> Diyorum ya oğlum oyun oyun Vayne'e kazan demiş kanka. Ne yapak? Umut <laughs> hepsi geldi Umut. Bu ne? Ölüm dokunuşu da geldi. bin beş yüz bin altı yüz A P'm var.
Oğlum Vayne'inki nedir öyle?
Kanka o diyorlar ya deveden büyük fil var. Benden de büyük o varmış.
Bak bak Allah aşkına Vayne'e bak.
Kanka Vayne sadece basic atsın birine. Ondan sonraki sal hareket hızına bak sadece.
Oha oğlum o ne? İnşallah yenilirler. Oho.
İnşallah.
Oho.
Kanka bunlar da Allahsızmış ya.
Allah da bir tık sıkıntı oldu.
Abi bize Vayne'i verme, bize verme, bize verme, biz kesemiyoruz.
Oğlum bize niye bunu verdi?
Abi zaten adamı kovalayamıyoruz.
Bize niye bunu verdi ki ya?
Kanka oyun istiyor biz kazanmıyor. on saniye ultim de kanka Vayne'e hiçbir şey yapamıyorum. Çifte tesirli vermiş bir de. <laughs> Ay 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 ay.
Yani aslında beklesek dar alanda oynasak
Aynen. Vayne bize vurmasa hızlanamaz.
can.
Oğlum Vayne bir şeylere vuruyor. Başka şeylere vuruyor.
Tamam. Uzaktan uzağa.
Lan.
Tamam, hiç, hiç sıkıntı yok.
Kan çıkıyor.
Buradaki candayım. Kanka keşke erken bassan ya.
Basamadım ya. Basamadım kanka, basamadım. Oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Helikopter, helikopter.
Kanka şeyin içine girdi, hatta flash attım.
<laughs>
Başaramadım.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne.